Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber nasıl montaj yapılır göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle kanalıma abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Arkadaşlar ilk kanalım, iki kanalım arkadaşlar Esat Keskin. Video atmayı daha tam video atamadım ama lütfen bir abone gelsin. Brawl Stars videosunu da atacağım arkadaşlar. Siz çok bekletmeden hemen gidelim nasıl montaj yapılır ona. Arkadaşlar önce Google'a gidelim. Arkadaşlar ondan önce bir dakika. Arkadaşlar önce böyle Play Store'a giriyoruz. Girdik. Silgi yazıyoruz. Arkadaşlar bunu buraya geliyorsunuz. Bunu yüklüyorsunuz arkadaşlar ben gösterdiğimi. Sonra bu photo layers'ı da yüklüyorsunuz arkadaşlar. Yüklediniz mi arkadaşlar? Google'a giriyorsunuz. Arkadaşlar mesela ne istiyorsunuz? Abone ol butonu. Bu buton. Abone ol butonu arkadaşlar. Resimlere giriyoruz arkadaşlar. Girdik. Abi. Arkadaşlar buna giriyoruz. Arkadaşlar şimdi nasıl ekran görüntüsü alacağım? Arkadaşlar, evet arkadaşlar. Ekran görüntüsü aldık. Şimdi çıkıyoruz arkadaşlar buradan. Background eraser'a giriyoruz. İlk baştakini tıklıyoruz en son. Arkadaşlar yanlış yakalamış. Tekrar çekmemiz lazım. Arkadaşlar biz like yapalım. Like. Şöyle. Arkadaşlar resimlere giriyoruz. Arkadaşlar resimlere giriyoruz. Bir arayalım arkadaşlar. Arkadaşlar.
Yeah.
The forest, what we call in Australia the
Yes. Yes.
Arkadaşlar
bush, what you call in America a forest and in
geliyoruz.
and it's a little <laughs> where I get to ride a horse and eat a witch's
Ya bir dakika.
A witch's in the bush.
You know
It's my favorite thing. It really is. Now let's talk about the plot. Congratulations on your incredible performances.
Bir dakika.
You're both so brilliant in it.
Yeah.
So brilliant.
I love you. I love you. You I think I might watch it.
Guys, I don't want all of this to just become about me, okay?
Oh,
Now look, Mary,
Arkadaşlar aldık ekran görüntümüzü.
I said congratulations one thing, but please, like, it's so real and so and I actually the girl myself all the way.
Şimdi Background Eraser'a geliyoruz. Load Photo'ya giriyoruz. En son ne yapılmış arkadaşlar, buna giriyoruz.
But that's where we both, because I know you, and that was like, was gorgeous, gorgeous work.
Şöyle yapalım.
That's incredible.
It's you and Meryl in a one act. You and Meryl are doing a little one act play in that hotel room.
Save diyoruz.
Yeah.
Thank you. You're very
Tamam arkadaşlar.
I genuinely slightly embarrassed. Thank you.
Arkadaşlar bunun için KineMaster diye bir uygulama var arkadaşlar.
Right. <laughs> You very much play the villain in
Burada KineMaster var. KineMaster'a giriyoruz.
role to you.
He called me the whole plot, and he said, I need someone to come in and play the bad guy.
Arkadaşlar ben çoktandır girmiştim.
And I understood he was pitching me to be a bigot and a homophobe, and but I think he started to say, and you'll get to be really mean and rude to Meryl Streep and
Arkadaşlar hadi. Arkadaşlar biraz beklettiriyorum. Arkadaşlar buna giriyoruz. Bunu seçiyoruz.
Come in!
Bunu seçiyoruz arkadaşlar.
We all had the pleasure of carrying Meryl Streep in various projects in our lives, and it's
Media Browser. Arkadaşlar bir dakika. Bunu seçelim arkadaşlar.
Such a drag.
exhausting. But Nicole, you played,
Yeah.
Tamam.
Meryl played the evil mother-in-law in Little Lies.
Başlatıyoruz.
Talk to me, what was it like in that?
Bir dakika arkadaşlar.
It was such an unbelievable scene when Meryl screams at you in the manner that she did.
Katmana medyaya giriyoruz. Burada seçtiğimiz like işaretini koyuyoruz.
What was it like doing that scene?
Arkadaşlar şunu küçülteyim.
I just remember before we were shooting it, she kept saying, you know, we'll only probably be able to do two takes because of my voice, I'll be screaming and it will go. I think we did 20 takes, and it <laughs> like, forget, don't even believe what she said.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bakın arkadaşlar.
She was like, no, go, I'm joking.
Medyayı kapatıyorum arkadaşlar. Şimdi bakın.
And she just did it.
Biraz bekleyin.
And I remember the little boys across the table watching, and
Yeah.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle yapılır.
the first time, it was like their mouths and their eyes just locked. It was so real, and it was so wonderful, so disturbing.
Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayınız. Kanalımın simgesini hemen size göstereyim.
And then she just repeated and repeated it. And those boys were able to have that response each time because she just was like, what it was like a shot to the heart each time.
Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
I mean, you know, she's incredible.